Անուն Հոր եւ Որդվո եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամեն։ Rabbe teşekkür ediyoruz, yine birlikteyiz. Kar yağdı dün, yolları kapadı. Tabii bunun yüzünden gelemeyenler de oldu. Ama gelenlere Rab huzur, sağlık ve kapanan yolları hayatlarında hep açık tutsun. Çünkü Rabbe atılan her adım, ona yönelen her adım ona geri dönecektir. Ama bizler yaşamda daima gözle gördüğümüz değerlere göre hareket ediyoruz. Ama yapmamız gereken bir şey var ki görünmeyen değerler görünenlerden daha kalıcıdır, daha bereketleyicidir. Bugün okunan Avedaran'da şöyle bir şey var. Diyor ki, gökten inmiş olan insanoğlundan başka hiç kimse göğe çıkmamıştır. Musa çölde yılanı nasıl yukarı kaldırdıysa, insanoğlunun da öyle yukarı kaldırılması gerekir. Öyle ki ona iman eden herkes sonsuz yaşama kavuşsun. Burada çok derin şeyler var ama o çölde yılanın kaldırılması, onu bir başka zaman daha derin, ayrıntılı olarak işleriz. Ama şu söz üzerinde daha çok durmak istiyorum bugün. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. O zaman Tanrı'nın burada bir bize olan sevgisini görüyoruz. O kadar çok sevdi ki diyor, biriciğini verdi. Biz Tanrı'ya neyimizi veriyoruz acaba? Biriciklerimizi mi, fazlalarımızı mı? Kimse biriciğinden vazgeçmek istemez. Eğer bir şey çok değerliyse kendisi için <clears throat> ve başka yoksa, tekse onu bir başkasına verip ondan yoksun kalmak istemez. Ama Tanrı nesi varsa bize verdi. Hayatını, canını, kanını. Niçin? Sevgisi yüzünden.
Niçin? Bizi ölümden kurtarmak için. Çünkü bir ana, bir baba nasıl evladını kurtarmak isterse aynı şekilde davrandı. Sevgi budur aslında. Karşılık gözetmeyen, menfaat aramayan, çıkar aramayan, kötülüğün hesabını tutmayan, kıskanmayan bir sevgi. Agape sevgisi bu. Tanrısal sevgi bu. Ve o da bize biriciğini verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın diye ve sonsuz yaşamı miras alsın. İşte Yesus'a iman eden kişi asla yok olmayacak. Asla mahvolmayacak. Bu dünyadan göçse dahi onun için hayat devam edecek. Bütün onun bu geliş nedeni sonsuz yaşamı miras alalım. Bizi ölümden kurtarsın, karanlıkta yaşayan bizlere ışık olsun, yol göstersin doğru yolu ve sonsuz yaşamı miras olarak alabilmemiz için o dünyaya geldi. Ve diyor ki yine sevgililer, Tanrı oğlunu dünyayı yargılamak için göndermedi. Dünya onun aracılığıyla kurtulsun diye gönderdi. Niye geldi İsus diye sorarlarsa, madem ezeli o, neden o sıfır tarihinde beden aldı Meryem'den geldi? Yargılamak için değil, dünyayı kurtarmak için, bizi kurtarmak için. Biz çünkü ölüme mahkum, şeytana esir, karanlığın içinde yaşayan ve ümitsiz insanlardık. İşte o vaziyette olan tüm insanlara baktı Rab, yüreği sızlıyordu. Kimin sevdiği bir insan zor durumda kalır da yüreği sızlamaz ki? Sevgi böyledir. Ve o da bizi kurtarmak için beden aldı. Yüceliğinden so- soyundu, kul özünü aldı, insan benzeyişinde doğdu. Bizi kurtarmak için. Bu çöldeki meseleye kısaca değinecek olursak, çölde halk söylenmeye başlamıştı, şikayet etmeye başlamıştı. Tanrı bizi çölde öldürmek için mi, susuz bırakmak için mi, ekmeksiz bırakmak için mi buraya gönderdi?
Halbuki onlar kırk yıl o çölde, hayatın olmadığı o çölde dolaştılar. Ne susuz kaldılar, ne yiyecekten mahrum kaldılar. Ama söylenmeleri asla sona ermedi. İnsanın doğal yapısı bu. Günaha düştükten sonra o nefsi hep ister. Tanrı'nın verdiklerini hiç görmez. Bu nankörlüktür işte. Biri diyor ki ara sıra eşeğe ters binin diyor. Hep önüne bakarsanız önünüzdekileri görürsünüz. Ama eşeğe ters binerseniz arkadan sizin gelenleri görürsünüz. Sizin arkanızda ne kadar insanların olduğunu görürsünüz. Ne zor durumda olan insanları görürsünüz. Yaşarken şükretmek gerekiyor. Ve o söylenmelerin sonucunda yılanlar, zehirli yılanlar çıktı. İnsanları sokuyordu ve insanlar ölüyordu. Musa yalvardı. O da dedi ki Rab bir sopa yap, tunçtan bir yılan yap. O sopanın üzerine o yılanı şey yap, yukarı kaldır. Kim ona bakarsa kurtulacak. Bu haçın üzerinde bizim görünüşümüzü alan Rabbin simgesiydi. Kim baktıysa ona diriliş oldu. Zehirlerin tesiri kalmadı. İşte şeytan da bu dünya da bizi görüşleriyle, fikirleriyle zehirliyor. Zehir sadece bedene aldığımız, bedenimizi öldüren bir ölüme sebep olan iksir değil. Ruhu da öldüren iksirler var, günah var. Günah bizi tamamen yok ediyor. Rab'den ayırıyor. Sonsuz yaşamdan mahrum ediyor. Ama eğer gözümüz o çöldeki olay gibi o Rab'be bakarsak kurtuluş kaçınılmaz. Biz her pazar geliyoruz ona bakmak için. Yaşam olsun bizde. Dünyanın bizi zehirlenen, zehirlediği zihnimizi ve yüreğimizi tekrar Rab'be sunmak için geliyoruz. İnzivaya çekiliyoruz pazar günleri. Yaşam suyundan içiyoruz onun sözlerini dinleyerek. Ona övgüler sunarak, ona mezmurlar söyleyerek, dua ederek yenileniyoruz. Arınıyoruz, temizleniyoruz, kutsanıyoruz ve bu kapılardan bereketlenmiş olarak yuvamıza dönüyoruz.
O zaman o geliş nedeni, birinci geliş nedeni bizi yargılamak için değil, dünya onun aracılığıyla kurtulsun diye gönderdi. Ona iman eden yargılanmaz. Yargılanmayacak demiyor, yargılanmaz diyor. Kesin. Yüreğinde Hisus var mı? Onun kanıyla kurtulduğuna iman ediyor musun? Korkma. Yaşamdan yaşama geçtin. İman etmeyen ise zaten yargılanmıştır. Zaten iman etmiyorsan ona zaten yargıyı yedin. Ölüydün zaten ölüm, ölüde, ölüm olarak halinde kalacaksın. Komadaydın zaten koma halin devam edecek. Çünkü reddettin. Şimdi diyor ki, çünkü Tanrı'nın biricik oğlunun adına iman etmemiştir. Neden bu ya, e, hüküm verilmiş? Çünkü Tanrı'nın biricik oğlunun adına iman etmemiştir. Yargı şudur. Hani mahkemelerden sonra gerekçeli karar yazılır. Niçin o kararın verildiği. Burada da onu söylüyor. Yargı şudur. Dünyaya ışık geldi ama insanlar ışık yerine karanlığı sevdiler. İşte Zunund o ışığın, o nurun, o ölüme çarenin reddedilmesidir. Işık odur. Ama sen bunu reddeder yahut kabul edersin. Bu kabul edişin seni yaşama, reddedişin seni ölüme götürür. Kurtulamazsın o karanlıktan. Hüküm bu. Her kim Rabbin o ışık olduğuna, o nur olduğuna iman ediyorsa, Tanrı'nın sözü olduğuna, bedenleşen sözü olduğuna, bizi kurtarmak için, karanlıktan aydınlığa çıkartmak için gönderilen o nur olduğuna inanıyorsa, o zaman ölümden yaşama geçiyor. Neden insanlar ışık yerine karanlığı sevdiler? Çünkü yaptıkları işler kötüydü. Kötülük yapan herkes ışıktan nefret eder. Ve yaptıkları açığa çıkmasın diye ışığa yaklaşmaz. Ama gerçeği uygulayan kişi yaptıklarını Tanrı'ya dayanarak yaptığını göstermek için ışığa gelir. Yani doğruyla yanlışın birbirinden farkı bu. Suçluyla suçsuzun, Eğer birisi yanlış bir şey yapıyorsa gizli kalmasını ister, saklanır. Nasıl Adem çalı arkasına saklandı Havva'yla birlikte? Çünkü yanlış bir şey yapmışlar. Biz de bir suçum olduğu zaman bunu beyan etmem. Demem, Haygan ben bunu yaptım diye övünmem. Ariknaz ben böyle davrandım diye görünmem. Öyle diyen var mı? Hatasını çıkıp ben bunu yaptım komşular bilin diye pencereden bağıranı gördünüz mü? Ama iyi bir şey yaptığı zaman da herkesin duyması için ortaya çıkar ilan eder. Ama bilelim ki gizlide her şeyi gören bir Rabbimiz var. Onun için biz kendimizi o ışığa getirelim. O yüreğimizdeki derdi biliyor. Biz bunun için günahları sıralıyoruz, siz de megasuzun diyorsunuz. Ondan kaçış yok. O zaman ışığa gelmek gerekiyor. Her pazar bir anlamda bu. Eğer gelmiyorsan karanlıkta kalmaya kendini şey yapıyorsun, ben gitmem diyorsun. Çünkü karanlık işlerine devam etmek istiyorsun. Ama bu bir gün istesen de istemesen de bu dünyadan gideceksin. İstesen de istemesen de Rabbin önüne çıkacaksın. O utandığın, söylemediğimiz suçlar, binlerce insanın, gelmiş geçmiş tüm insanların önünde, meleklerin önünde, Rabbin önünde itiraf edilecek. Bunu hiç kimse düşünmüyor bazen. Ben dahil herkes yaptığımızın gizlide kalacağını zannediyoruz. Hayır. Hiçbir şey gizlide kalmayacak. Her şey açığa çıkacak. Onun için vakit varken o ışığı önüne gelelim, günahlarımızı itiraf edelim ve <coughs> ondan af dileyelim. Bir adam, bilge bir adama gitmiş. Demiş ki sizin insanlara gizemli ilaçlar verdiğinizi ve ilaçlarınızın etki olduğunu söyleniyor. Bana da demiş, Tanrı korkusu edineceğim bir iksir ver, ilaç ver demiş.
Adam da demiş ki, Tanrı korkusu için herhangi bir ilaç bilmiyorum ama eğer istersen sana Tanrı sevgisi için bir tane iksir verebilirim demiş. Bu da bu da daha iyi demiş adam. Bana bir tane verin, nedir o diye sorar. Ben bugün size onu söylüyorum. O iksir İsa Mesih'in adıdır. Sevginin kaynağıdır. O iksiri anlatıyoruz burada her pazar. Yaşam iksirini, hayat suyunu, hayatın kaynağını, sonsuz yaşamın kapılarını bize açan Tanrı'yı, sevgi olan babamızı anlatıyoruz burada. Ama sen gelip o iksirden içmezsen, onun yaşam sözlerini ruhuna, yüreğine, zihnine kazımazsan Rab ne yapsın? Sokakta satmıyor. Senin gelip alman gerekiyor. Ona iman etmen gerekiyor. Kurtarıcın olarak kabul etmen gerekiyor. Niçin? Seni kurtarmak için. Bir şey daha var sevgililer. Rab sopayla terbiye etmez. Sevgiyle terbiye eder. Zorlamaz seni. Eline bir sopa alsaydı, bir zorba olup da öyle biri gibi. Gelmeyeni dövüyorum deyip döverek getirseydi buraya, o dayağı yememek için her gelirdik değil mi? Hepimiz. Ama o sevgiyle çağırıyor. Diyor ki gelin evlatlarım, ben kollarımı açmış sizi kucaklamak için bekliyorum. Bende olan tüm zenginlikleri, sonsuz yaşamı, hayatı size vermek için sizi bekliyorum. Ama ben inat edip gelmezsem asla ve asla zorlamaz. O kapıyı açana yuvasına giriyor. Onun için diyor, işte kapıda durdum, kapıyı çalıyorum. Kim bana kapıyı açarsa ben oraya gireceğim. O eve gireceğim, o kalbe gireceğim, o zihne gireceğim.
Ve o benim kızım, oğlum olacak. Onunla akşam yemeği yiyeceğim. Aile olacağız. Ben ayeti biraz değiş şey yaparak söyledim size. Yorarak, açarak. Ama ben senin kızın olmak istemiyorum diye birine, oğlun olmak istemiyorum diyebilirsin özgür iradenle. Sonunu düşünmezsen, hayatın sonunu düşünmezsen. O yüzden sevgililer, biz gelin Rab'be gelelim ve onun kollarında dinlenelim her pazar. Göreceksiniz ki bu yaşantınıza huzur örnek verecek. Haftaya kaldığımız yerden devam ederiz. Rabbin inayeti sizinle olsun. Amen.